Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Opel Astra montajı ile beraberiz. Müşterimiz farklı bir şehirden geldi. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Okan Bey.
Hangi şehirden geldiniz Ahmet Bey?
Edirne merkezden geliyorum.
Neden bizi tercih ettiniz?
Ay Otogaz firmasını internetten araştırdım. Birinci önceliğimiz montaj olduğu için sizin de tecrübenizden faydalanarak dönüşüm sistemi size yapmayı tercih ettim.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Ciddi bir yol mesafesi kat ettiniz bizim için.
Çok sağ olun.
Biz de elimizden gelen en titiz işi aracınızda uygulayacağız. Yaklaşık 3000 üzerinde montajımız var bu araçlarda. Bütün tecrübemizi yansıtacağız sizin için. Sonrasında da beraber yol testimizi gerçekleştiririz. AFR ayarımızı gerçekleştiririz. O zaman montajımıza başlayalım. Sizi daha fazla bekletmeyelim.
Opel Astra montajımıza başlıyoruz. İlk montajımız regülatörümüz. Landirenzo regülatörümüz için en uygun konumu belirleyerek montajını gerçekleştiriyoruz. Su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Elektronik kontrol ünitesi yani ECU'muzun montajıyla işlemlerimize devam ediyoruz. Sıvı temasından korunaklı şekilde en uygun konuma yerleştiriyoruz. Elektrik tesisatı montajımız başlıyor. Lehim yardımıyla bağlantılarımızı tamamlıyoruz. Daha sonra izole bantla sararak aracın elektrik tesisatı ile birebir aynı noktalardan geçirerek orijinal bir görüntü elde ediyoruz. Sırada enjektör montajımız var. Öncelikle manifoldumuza deliklerimizi açıyoruz. Daha sonra kılavuzumuzu çekiyoruz. Noktayladığımız nazılları uygun açılarla yerleştiriyoruz. Ve enjektörümüz için en uygun konumu belirleyerek en yakın mesafeden montajını gerçekleştiriyoruz. Ön taraftaki son işlemimiz filtre ve map sensörümüz. Böylelikle ön taraftaki işlemlerimiz tamamlandı. Sırada tank montajımız var. 42 litrelik bir simit tank kullanıyoruz. Bagajımızda herhangi bir hacim kaybı yaşanmıyor. Avrupa tipi dolum ağzı montajımızı gerçekleştiriyoruz. En son işlemlerimiz olarak alt boru bağlantılarımızı yapıyoruz. Landirenzo'nun Opel Astra için olan yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yol ayarlarımıza başladık. Bahri ne durumdayız?
Abi yol ayarımızı gerçekleştirdik. AFR ayarımızı da yaptık. Normal değerlerimizi de kontrol ettiğimiz zaman hepsi güzel.
Şu an 14.6 görüyoruz AFR değeri olarak.
Evet abi. Hı hı. Yakıt dilimleri de gayet güzel abi. Artı 5 eksi 5 arasında geziyor.
Sürekli dönüşüm yaptığımız araçlardan bir tanesi. Birisi Fiat Egea, diğeri de Opel Astra.
Evet abi, yaklaşık 3000 adetten fazla montaj dönüşüm yaptığımız bir araç bunlar. Uzun süredir yaptığımız için her şeyin yeri yurdu belli.
Ya çoğu da sıfır var. Yetkili servislerde montaj yapıldığı için sıfır araca daha fazla özen gösteriyorsun ister istemez.
Evet abi.
Daha titiz bir işçilik göstermek zorundasın. Çünkü Müşteri daha aracı almadan önce LPG dönüşümüyle tanışıyor. Dolayısıyla bir problem olduğunda doğrudan bayiye intikal ettiriyor bunu.
Evet.
Biz bunun neticesinde artık bu araçlarda gerçekten oldukça kaliteli bir işçilik sunabiliyoruz.
Hı hı.
Yani Opel varsa, Landirenzo varsa zaten bu işte sorun yok.
Hiçbir sorun yok abi.
Bari bize genelde Opel Astra kullanıcıların yönelttiği en önemli sorulardan bir tanesi sübap uzama.
Siboplar magnezyum alışımlı. Opel gruplarında sibop ayarı yok. Eksantrikten dereceli eksantrik olduğu için sibop kısmını kendisi otomatik ayarlıyor. Belli bir zaman sonra da magnezyum alışımlı sibop olduğu için siboplarda uzama oluşuyor.
Evet. Evet.
Sibop ayarı da olmadığı için siboplar 1 milim bile uzasa yanma odasındaki ısıdan dolayı alev kenardan kenardan tıraşlamaya başlıyor.
Sözünü kesiyorum. Burada yanma odasındaki ısı çok önemli.
Evet.
Yanlış yerden delik delinirse, enjektör seçimi doğru yapılmazsa, aynı zamanda aracın ayarı istenilen şekilde yakıtı motora gönderemezse, karışım farklılıkları oluşursa motorun içerisinde yanma odasındaki sıcaklığımız artıyor.
Evet. Yakıt hava karışımı burada önemli.
Bunun neticesinde subaplarda uzama meydana geliyor.
Evet. Evet.
Sonuç olarak Landirenzo varsa, Ay Otogaz'ın işçiliği varsa Opel Astra'da hiçbir sorun yok diyebiliriz.
Kesinlikle abi.
Aracın direksiyonunu müşterimize teslim edelim.
Evet abi.
Ahmet Bey çok uzun bir yoldan geldi bizim için, sağ olsun. Ahmet Bey, nasıl buldunuz aracı?
Araç benzin performansından hiçbir düşüklük yok. Şu anda da heyecanlandım yani. Gerçekten beklediğimin çok çok üstünde.
En güzel tarafı da benzini 3'te 1 fiyatına gezeceksin neredeyse.
Evet, şu an maliyetlerim çok düşecek. Malum günümüz koşullarında buna ihtiyaç var.
Abi 28 lira benzin, 11 liradan 12 liradan LPG ile gezeceksin. Uzun bir yoldan geldiniz.
Teşekkür ederim.
Az bir yol değil sonuçta.
Evet, Edirne merkezden geldim montaj için. Sizi tercih etmemin sebebi de şu şekilde oldu. Arkadaşım tavsiyesi üzerine sizle görüştüm, Okan Bey, irtibat kurdum.
Evet.
Daha sonra sizin mesleki tecrübeniz sizinle burada dönüşüm yapmama sebep oldu.
Evet yani.
Montajla ilgili çekincelerim vardı. Çünkü araştırmalarım sonucu biraz da mesleğim gereği teknik bilgiye sahibim.
Evet. Ciddi bir teknik bilgi birikiminiz var aslında.
Evet, araçlarla uğraşıyorum.
Teknik iş yapıyorsunuz.
Evet, askeri personelim, araçlarla uğraşıyorum. LPG dönüşünde en önemli şeyin montaj olduğunu gördüm. Bu da sizin verdiğiniz bilgilerle montajın sağlıklı yapıldığında LPG dönüşünde hiçbir sorun olmayacağını ikna oldum.
Aynen. Doğru kit, doğru montaj, doğru ürün, doğru işçilik.
Aynen. Yani yine burada özlü söz olan kalite yine tesadüf değil. Bunu bir daha gördük.
Değil.
Şu anda montajın gayet güzel yapıldığı ortada çünkü benzinde gidiyormuş gibi hiçbir fark hissetmiyorum. Benzinde gitmediğimi sadece yakıt alırken anlıyorum. <laughs> İşin açıkçası.
Montaj safhalarında da başından sonuna kadar içinde bulundunuz. Teknik bilgi birikiminizde de kıyaslama gereği duydunuz aynı zamanda yapılan işçiliği. Onu da bir değerlendirebilir misiniz bize?
Tabii ki şu an bu dönüşüm sisteminde en önemli şey markadan ziyade tabii kaliteli bir marka ama montajın birinci öncelik olduğunu gördüm. Montajın her safhasında yanınızdaydım. Sağ olun, siz de merak ettiğim hususları teker teker anlatarak hiçbir şekilde kafamda bir soru işareti kalmayacak şekilde montajı yaptınız. Her safhasını gördüm. Arkadaşlarıma da tavsiye edeceğim kesinlikle. Çünkü çok memnun kaldım. Böyle de olacağını düşünüyorum. Kullandıkça da tavsiyelerimi arkadaşlarıma aktaracağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Memnun bir müşteriden daha değerli bir şey yok bizim için. Aracın performansını da deneyelim Ahmet Bey isterseniz. Bir sağda bekleyelim.
Tabii şu an
Ben de buradan bilgisayardan kontrollerimizi gerçekleştireceğiz.
Bu arada arabayı benzinken bu performansta hiç sürmemiştim. LPG'liyken kullanıyorum. Gayet performans çok güçlü. Hiçbir fark yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Ahmet Bey. Aracı biz uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanacağınıza eminiz. Zaten araca çok temiz bakmışsınız. 30.000 kilometrede bir araç. Uzun yıllar biz güle güle kullanmanızı diliyoruz.
Teşekkür ederim. En önemlisi de herhangi bir problemde zaman mermi gözetmek için telefonlarımıza cevap veriyorsunuz.
Tabii o bizim vazifemiz.
Yorulmadan, usanmadan sağ olun.
O bizim vazifemiz.
Bütün ekibinizde siz olun olmayın. Bahri Bey de aynı şekilde her türlü ilgi alakayı gösteriyor.
Evet.
Bu da bizim için müşteri memnuniyetinde birinci sırada.
Biz bir aileyiz artık Ahmet Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hep beraber bir aileyiz.
İnşallah başka arkadaşlarım da sizinle dönüşüme geleceğiz.
İnşallah. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. Araçla veya LPG sistemi ile ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.